SOLAREX Fuarı'nın üçüncü günündeyiz. Susol, e, Türkiye'de güneş enerji santrallerinde hem üretim hatlarında hem de uygulanırken işveren mühendisliği ve denetim hizmeti sağlayan e, bir firma. Firma sahibi Okan Bey ile birlikteyiz. Nasılsınız Okan Bey?
Teşekkürler.
Bize birazcık bu konuda neden işveren mühendisliğine gerçekten ülkemizde ihtiyaç var? E, birazcık bahseder misiniz?
Tabii ki. Aslında e, en basit tabiriyle kalite hiçbir zaman denetime engel değildir diyerek başlamakta fayda var. E, burada tüm üreticilerin, tüm de sektör paydaşlarının olduğu bir fuardayız. Yani tam bir kümelenme.
Evet.
Bu sene on dördüncüsü yapılıyor. Biz de SolarEx'i tercih ederek aslında doğru yaptığımızı düşünüyoruz. E, ve burada e, her üreticinin, her sektör paydaşının içerisinde bulunduğu durumda sektörün sürdürülebilir olmasını aslında biz sağlamaya çalışıyoruz.
Sağlamaya çalışıyoruz. Aslında ülke ekonomisinin e, yanlış uygulamalarla zarar görmesinin de çok büyük önemi var.
Kesinlikle, kesinlikle.
Geçiyoruz.
Yani bizim e, uyguladığımız standartlar zaten I E C standartları ve on yedi bin yirmi akreditasyonu e, çerçevesinde verdiğimiz hizmetler. E, bu akreditasyon çerçevesinde denetim firmaları I E C standartlarını dünyanın her yerinde zaten bu şekilde uygulamakta. Bizim de e, Bursa merkezli olmamıza rağmen Türkiye'nin her yerinde iş almaktayız. Şu anda altı farklı şantiyedeyiz. E, Samsun'da ve Burdur'da projemiz, projelerimiz var. E, yine Doğu illerimizde projelerimiz var. Bursa'da çokça projemiz var haliyle. E, ve yurt dışında e, bir duyuru da yapalım. İlk işimizi de aldık. Yani doğrudan Susol olarak e, bir uluslararası partner olmadan.
Hayırlı olsun. Bu iş değil ki ihracat diyebiliriz aslında.
Aynen, aynen hizmet ihracatı. Aynı zamanda bütün üreticilere, e, konstrüksiyon üreticisinden kablo üreticisine, panel üreticisinden invertör üreticisine, lokal anlamda işler yapan tüm üreticilere de ihracat potansiyeli açıyoruz. Çünkü biz panel üretim denetimini yaptığımız firmaların aynı zamanda o pazara girmesine vesile oluyoruz.
Kesinlikle.
E,
Orada ülkemizi temsil et derken aynı zamanda oradaki bu Türkiye'deki altyapı üreticisinden bahsediyorsunuz, kablo üreticisinden bahsediyorsunuz, panel üreticisinden bahsediyorsunuz. Aslında buradaki en önemli noktalardan bir tanesi biz paneli yurt dışından getirmek yerine Türkiye'de üreterek birçok, Murat Bey'le de az önce görüştük, sektör paydaşını e, yukarıya doğru çekmiş oluyoruz. Panel üreticisi altyapıyı Türkiye'den yani alıyor.
kesinlikle.
Aynı zamanda panel karkasını Türkiye'den alıyor. Backshield'ını Türkiye'den alıyor. Birçok şeyini Türkiye'den alıyor. Bu şekilde hem yerliliği artmış oluyor hem de alt sanayi tarafındaki büyüme de gerçekleşmiş oluyor.
Aynen öyle. Hem üreticiye hem de yatırımcıya hizmet sağlıyoruz aslında burada. Çünkü yatırımın sürdürülebilirliği ve devamlılığı açısından denetim mekanizmasının işletilmesi ve e, periyodik muayene hizmetlerinin işletilmesi oldukça önemli. E, biz mühendislik desteği verdiğimiz sahalarda ilk başta e, simülasyon testlerinin, e, simülasyon sonuçlarının denetlenmesini yapıyoruz. Sonrasında taraf...
Aslında işe başlamadan başlıyorsunuz. Daha proje aşamasında projenin onaylanmadan, daha TEDAŞ'a verilmeden e, kontrollerini sağlıyorsunuz ki yatırımcı oradaki Hataları erken bilmiş olsun.
Aynen öyle. Aynen öyle. Evet. Doğru, çok doğru. Ee, ve burada e, tarafsız şartname oluşturulmasının altını çizmek isterim. E, ve taahhütleri ceza bonus mekanizmasının işletildiği bir gerçekten geçerli bir sözleşme yapılmasına hizmet veriyoruz. Bunun da genel kapsamını bilirsiniz. Due diligence aslında diye geçen e, bir hizmet.
Evet.
E, bunu yapmamızdaki sebep de yine Owner's Engineering, yani işveren mühendisliği kapsamında yatırımcının haklarını korumak. Hem teknik anlamda hem ticari anlamda biz e, sorumlu olduğumuz taraf olan işverene en doğru hizmeti sunmaya çalışıyoruz. Ve sonrasında şartnameye uygun firmaların davet edilip, firma tarafından davet edilip teklifler alındıktan sonra bir shortlist ve o shortlist'ten de yatırımcının seçmesini istiyoruz.
Evet.
İyi teklifler almasını sağlıyoruz. İyi tekliften kastımız sadece iyi fiyat değil.
Değil, evet.
Biliyorsunuz iyi, en iyi fiyat zaman zaman en pahalı sonuçlar doğurabilir.
Kesinlikle öyle.
Ee, bunu gözlemliyoruz ee, özellikle hızlı zamanlarda. Bu yıl beklenen üç gigawattın üzerinde bir kurulum var. Türkiye bunu hiç tecrübe etmedi. Şu anda toplamda sekiz gigawatt kurulu güç olduğunu düşünürsek bu sene devasa bir kurulum var. Ve seneye de bu beklenti artıyor. Sonraki süreçte inşaat gözetimini hem mekanik hem de elektriksel gözetimde takip ediyoruz tam zamanlı olarak. Ayrıca panel üretim denetimini de eğer fabrika üç vardiya çalışıyorsa üç personel, iki vardiya çalışıyorsa iki personel, bir vardiyasa bir personel tam zamanlı olarak.
Şu an dört var diye çıkmış durumdalar fabrikalar.
Evet, zaman zaman zaman
Çünkü e, ürün yetişmezse fiyat artacak.
aynen.
Fiyatı da gördüğüm kadarıyla şu an panel üreticileri arttırmamaları için muazzam bir çaba gösteriyorlar.
Evet.
Çünkü piyasada panel ne kadar bulunmazsa o kadar altın gibi değerlenmeye başlayacak.
Kesinlikle. Kesinlikle.
E, yılın bu başından bugüne kadar gelen zamlar hala minimizde.
Aynen.
E, şu an panel teslim sürelerine baktığımız zaman e, dört vardiya çıkmaları gayet normal gözüküyor.
Aynen. Bazı panel üreticilerinde beş vardiya da görüyoruz. iki tane yedek vardiya ile birlikte üç artı iki şeklinde çalışanlar da var. Yani haliyle e, bu hızlı süreçte bizim hem panel üreten firmalara hem de E P C firmalarının doğru paneli seçmesine, yatırımcıların doğru paneli seçmesine önemli hizmetler veriyoruz. Bu sebeple bizim genel olarak sunduğumuz hizmetler, e, hizmetleri aslında yatırımcının gözü kulağı olmak ve kalitenin arttırılması olarak tanımlayabiliriz. Bir de devreye alma aşamasında yaptığımız ölçümler var. Siz, siz de gayet iyi bilirsiniz.
Evet.
E, akım, akım gerilim ölçümleri, termografik muayene, hem drone'la hem de el termaliyle bunu yapıyoruz.
Kesinlikle. I V curve testler, termotik muayeneler.
Bunu kurulan sahalara da yapıyoruz bu arada. Bu şekilde de işlerimiz var.
Evet. Birinci yılında, ikinci yılında, beşinci yılındaki durumlar ve aynı zamanda bu e, santrallerin kuruldukları yıldaki Verim kayıplarının ne kadar hızlı gerçekleştirdiklerini de analiz etmiş oluyorsun.
Aynen öyle. Kesinlikle. Santralin yaşını belirliyoruz aslında.
Santralin yaşını biliyoruz. Aslında şöyle, yatırımcı ilk gün E P C'ye şunu söylemeli. Kardeşim sen bana lütfen daha kurduğun gün birinci raporumu hangi cihazda yaptın, hangi test koşullarında yaptın, rapor olarak bana teslim etmelisin ee, diye e, söylemeli. Arkasından ikinci altı aylık, bir yıllık, iki yıllık, üç yıllık durumlarda da ilk raporlara bakılarak e, kıyaslama yapılmalı.
Çok doğru.
Güneş enerji santralleri evet kuruluyor ama e, iki yıl sonra bir denetim giriyor ve bu da aslında aslında birinci denetim oluyor.
Evet.
Kıyaslayacak bir veri ya sağdaki santral ya soldaki santral. Ama oradaki panel markası farklı, inverter farklı, markası farklı, altyapı farklı, açılar farklı.
Evet. Aynen öyle.
Birebir e, sürecin kayıplarını aslında hissedemiyoruz. Raporda bir aslında yüzde yüz verimli gözüküyor doğal olarak.
Evet, evet.
Sonra ikinciyi yaptırırsa kıyaslama e, gelmiş oluyor.
Kesinlikle.
Yatırımcılarda biz bunu tavsiye ediyoruz. Bizim kendi e, müşterilerimiz de sizlere, biz aslında ikimiz de denetim yapan e, <laughs> birer şirket sahibiz.
Evet.
Aynı zamanda kendisiyle ben de aynı işi yapıyoruz ama e, yetişemiyoruz. Biz bir rakip değiliz.
Evet.
Ülkenin e, ekonomisinin zarar görmesini istemiyoruz. Çünkü şöyle bir durum var. Düşünün çatınıza, buranın çatısına örnek veriyorum. iki megawatt bir tesis kuruldu. Çatı aslında küflenmiş ve değişmesi gerekiyordu. Aradan bir veya iki yıl geçti ve e, artık yukarıdan sular akıyor. İçeride ürünleriniz zarar görüyor. Hayvanlar var, ıslanıyor, hastalanıyor, ölüyorlar tavuk çiftliklerinde özellikle.
Evet.
Ama E P C'nin tek bir derdi vardı. Para kazanmak istiyordu. Müşteri de kaybetmemeliydi. Çatıya montaj yapıldı. Bir denetimden geçmedi çatı. E, gelen bağlantı anlaşmasına bakıyor. Elektrik kablosu doğru kalınlıkta mı? Sigorta var mı?
Aynen.
E, kesiciler var mı? Buna bakıyor. E, siz elektrik aldınız, ürettiniz, sattınız. <laughs> Ama çatı akıyor. Bu sefer bir daha panelleri sökün.
Aynen.
Çatıyı değiştirin.
İnanılmaz bir maliyet.
Arkasından sonra tekrar panelleri koyun.
Evet.
Sökerken panellere zarar verin.
Çok çok güzel bir konuya çok güzel bir konuya örnek e, verdin gerçekten.
Bu tarz durumlar var. Biz bunu yetişemiyoruz. O yüzden Okan Bey'le
Ve en önemli kısım da bu aslında. Özellikle endüstriyel kurulumlar çok arttı. Şu anda belki kurulumların yüzde doksanı endüstriyel.
evet.
Ve her kurulumda aslında fabrika sahibinin ya da çiftlik sahibinin altındaki yatırımın maliyeti ve oradaki yatırımı harcadığı para üstüne kuracağı maliyetten daha fazla.
Kesinlikle.
Yani haliyle ilk önce yapmak istediği şey alttakine zarar vermemek. Yani bu sebeple biz e, mevcut yatırıma zarar vermeden üretim yapabiliyorsak aslında doğru mühendislik yapmış oluyoruz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ee, biz Türkiye'de e, Müşterileri e, yetişemiyoruz zaten. <laughs> Tek bir derdimiz var burada. E, hiç danışmanlıkla karşılaşmamış. E, danışmanlık e, süreci hiç konuşulmamış işler yapılması. Bir şekilde e, o müşteriye bizler de hizmet vermesek de başkalarından da alsa bir şekilde e, danışmanlık alması gerekiyor. E, E P C firmalarının montajında, proje aşamasında montajın çatıya, statik projeler mesela ben size bir örnekleme daha vereyim. Ülkemizde kötü olacak ve ne kadar E P C firmalarının hoşuna gitmese de düşünün ki burada bir statik hesap var çatıda. Hatta şöyle buranın çatısını gösterirsen. Şimdi bu çatıdan bir örnekleme. Tamam, çatıyı gördüysek şöyle bir şey anlatacağım size. Ee, statik, statik projesi nasıl yapılıyor? E P C firması gidiyor, çatıya bakıyor. Bir kumpas alıyor eline.
Evet.
Et kalınlığını ölçüyor. Kaç tane kiriş var, kaç tane bağlantı noktası var. Bunları not alıyor. Bir tane statik işi yapan e, mimara gönderiyor, inşaat mühendisine. Bu inşaat mühendisi bunu programa işliyor. Ama çocuk orada doğru kalınlık aldı mı? İşte çürüme var mıydı? Bağlantı noktalarında bir sıkıntı var mıydı?
Hı.
Bunların hiçbirine mühendislik olarak bakmıyoruz. E P C'nin e, mühendisi gidiyor, alıyor bu verileri.
Evet.
Bu çatı diyor, ondan sonra güneş paneli taşır. Ee, taşımayabilir.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Ülkemizde gelecek yılların en büyük risklerinden bir tanesi de e, çöken çatılar, sızdıran çatılar.
Aynen.
Çünkü çatılar, bu çatı örnek veriyorum, az önce gördüğünüz çatı yazın e, muazzam böyle bir genleşmeye maruz kalıyor. Kışın da bir genleşmeye maruz kalıyor. Doğal olarak bunun etkisiyle beraber o panel altyapıları gevşiyor.
Evet.
Su almaya başlıyor. Bu tarz konuların e, Türkiye'deki altyapı üreticilerinde çözümleri var. Bu çözümlerin çoğunu da danışmanlar biliyor. Çünkü danışmanlar zaten bu işleri şöyle e, öğrenmişler Türkiye'de. Ben öyle öğrendim, alaylı olarak söyleyeyim. E, bir müşterimiz mağdur olmuş. E P C'nin ne hata yaptığını gördük, oradan öğrendik.
Evet, evet.
Tecrübemiz acılardan geliyor aslında. Sizin için de öyle midir?
Kesinlikle öyle. Yani biz e, saha kurulumlarını, hızlı saha kurulumlarından örnek vereyim. E, belki de mühendis olmayı da çok gerektirmiyor. E, arazi üzerinde, oldukça geniş bir arazide panel masalarının birbirine olması gereken mesafeden daha yakın koymanız durumunda arazide bile panelin panele gölge yaptığını görüyorsunuz. Köşkün panele, paratonerin panele gölge yaptığı durumlar olabiliyor. A- açıkçası bunlar e, yapılabiliyor. İnsan hatası muhakkak. İşte buradaki durumda bize iş düşüyor. E, bu hatalar yapılırken o projenin revizyonu ve revize ettirilmesi, sonrasında da o panel masalarının açıkçası aradaki boşlukların olması gereken durumda olmasını sağlamak.
Evet.
Daha sonrasında çünkü bunun bedeli oldukça yüksek. Üretim kaybı anlamına geliyor. O da zaten mali anlamda beklediğimiz amortisman sürelerin tutmaması anlamına geliyor.
O zaman birkaç tane örnek verelim şöyle. Ee, Okan Beylerin de aynı şekilde uyguladığını e, biliyorum. Bir proje var, örnek veriyorum X bir proje. Buradaki fabrikanın çatısına gidiyorlar. Daha proje hiç başlamadan önce e, drone çekim yapıp e, kurulacak çatıya projesini çizen arkadaşa bak buradaki gölgelenme oranları bu şekilde diye bilgi aktarıyor.
Evet. Tabii.
Çünkü projeyi çizen insanların yüzde doksanı masa başında çalışıyor arkadaşlar. yüzde doksan diyorum, yani yüz tane E P C'nin projecisi masa başında hiçbir zaman sahaya gitmiyor. Ancak işte oradaki mühendisin attığı fotoğraflarla beraber görüyor saha ölçüm alanlarında. Ee, o yüzden biz mümkünse çalışan E P C'nin proje çizeni sahaya davet ediyoruz ki köşelerde yükseklik var mı? İşte bir baca gölgelenmesinin oranı nedir? Ee, bu tarz konularda hotspotların panelleri öldürmesin. Ben çok üzülerek geçen gün bir e, saha ziyaretim oldu kendi bölgemde.
Evet.
E, isim ya da yer vermeyeyim ama kilovatını vereyim. Zaten çok fazla o kilovatt da yok. <laughs> Bulunması kolay olsun. yüz elli kilowatt bir saha. İçinde otlar çıkmış.
Evet.
Otlar panellere üç yıllık santralle e, gölgeler yapmış.
Tabii. Biz ona santral çiçek açtı diyoruz.
Bu gö santral çiçek açtı. Evet, doğru. <laughs> Ee, inanır mısınız? O kadar çok panelde vardı ki çok üzüldüm.
Evet.
E, paneller tertemizdi aslında.
Evet, maalesef.
Yıkatmak için e, bir süreç çalışması vardı ve denetim istiyorlardı.
Evet. Hı hı.
Genelde yeni başlayan mühendislerden biri ya da araştırırken bu tarz fuarlarda işte üç dört yıllık santralin ilk denetimleri, ilk bakımları olacakmış.
Evet.
İçeride otlar yetişmişti.
Evet.
Ee, böyle panelin altyapısının arasından çıkıyor, ön tarafında var. Üretim kayıpları sorun etmiyor insanlar. Çünkü yüz kilowatt inverter'a yüz kırk kilowatt D C panel gücü girilmiş.
Evet.
Hissetmeyebilir müşteri ama sorun şurada. Panelin ömründen yiyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
otuz yıl ömrü olan bir paneli daha erken öldürüyoruz aslında.
Çünkü panelde hotspot'un oluştuğu, onu da açıklayalım. Kısımda aslında panele daha fazla bir ısı gönderiyoruz. Ve bu elektronik malzeme, biliyorsunuz cep telefonunu güneşin altına koyduğumuz zaman normal şarj süresi atıyorum on saatken bu düşer sekiz ya da yedi saate.
Evet.
Bu elektronik malzeme de aslında sıcaklığı sevmiyor. Güneş panellerinde hep biz neyi anlatmaya çalışıyoruz?
Tabii backshield yıpranıyor, hücre yıpranıyor.
Evet, aynen öyle.
Daha kötüsü kışın oluyor aslında.
Evet.
Ee, o hücreleri keşke güneş paneli olsa orada anlatsak. Neyse şurada anlatalım. Ee, buradaki alanda bir hotspot varsa burası yetmiş seksen dereceleri bulabiliyor.
Evet.
Hava soğuk. Hava soğuk. Yukarı çıkıyor. Ee, voltaj. Daha fazla bir üretim var. Ama burası üretemiyor. Kalanları üretiyor. Burası yetmiş derece. Burası soğuk havada on derece. Ya da işte örnek veriyorum beş derece. Panel bu yüzden çatlıyor. Sonra yatırımcı diyor ki taş gelmiş. Ya bir şey geldiği yok. Orada sıcak bir hücre vardı. Hotspot'tu. Bir taraf soğuk, bir taraf sıcak. Sıcak bir tencere alıp masanız camsa bırakın üstüne.
Aynen.
Aynen o şekilde oluyor aslında.
Evet.
Bu tarz konular var. Okan Bey'e vakit ayırdığı için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Bize bahsetmek istediğiniz başka bir konu var mı Okan Bey?
Çok teşekkür ederiz. Herkese iyi fuarlar. Gerçekten çok dolu dolu geçen bir fuar. Ee, Susol olarak biz denetim ve işveren mühendisliği olarak tüm yatırımcılara seve seve işin detaylarını anlatmak isteriz. Ve zaten bizden duyduklarında bu işin gerçekten denetim mekanizması işletilerek yapılması gerektiğine kanaat getireceklerdir.
Kesinlikle.
En azından fikir almalarını ve bize danışmalarını tavsiye ediyoruz. Adı üstünde biz danışmanız aslında.
Evet.
Fakat işi kesinlikle dört dörtlük biz yapıyoruz demiyoruz. Ama bu işi tamamen mühendislik çerçevesinde ve standartlar çerçevesinde yapıyoruz. Ve e, tekstilciden otomotivciye, savunma sanayinde çalışandan birçok farklı sektöre, takdir edersiniz güneş enerji sektörüyle ilgili çok detaylı bilgiye sahip olmayan kişilerin gözü kulağı alıyoruz.
Evet.
O anlamda verdiğimiz hizmetlerin değerli olduğunu düşünerek herkese saygılar, sevgiler.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Fuarın son günü bugün. Ee, E I F'te olacak mısınız nasipse?
İnşallah.
İnşallah.
Evet.
O zaman Intersolar'a da e, geliyor musunuz?
Tabii ki. Evet, gelmeyi planlıyoruz.
İnşallah. Intersolar'da görüşmek üzere. O daha erken çünkü.
Görüşmek üzere.